Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Football Manager 2020'de güncel transfer yamalarını hangi dosyaya nasıl atacağımızı göstereceğim. Videonun açıklama kısmına koyduğum yama linkini tıklıyoruz. Buradan tümünü indir seçeneğine basıyoruz. RAR şeklinde indiriyor dosyalarımızı. İndirdiğimiz yerden hemen bakıyoruz. Bunları kopyalıyoruz indirdiğimiz yamadaki şeylere. Belgelerime geliyoruz. Football Manager 2020 editör data kısmına gelip buraya atıyoruz tüm dosyaları. Sonra oyuna geliyoruz. Yeni kariyer. Veri tabanını tıklıyoruz. Buradan dosyanın adı neyse bakıyoruz. Tek tek hepsini seçiyoruz. İsterseniz sınırsız yabancı, mevcut yabancı, hangisini istiyorsanız ona basıyorsunuz. Onayla dedikten sonra yamanızı aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Hızlıca olmadı bir Türkiye Ligi'ne bakalım. Kimler var, kimler yok. Hızlıca oyuna başla diyelim. Evet arkadaşlar, bakalım kimler var. Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut, Samatta, Kemal Ademi, Papi Cisse, son gün transferlerinin hepsi bulunuyor. Diego Perotti 10 milyon değerinde. Nazım Sangare. Yani güncel herkes bulunmakta. E takım seçeneği de varmış. Gürkan Başkan. Başka kimlere bakalım hızlıca. Başakşehir. Başakşehir son günlerde Deniz Türüç'ü kiraladı. Giuliano takımda 14 milyon değeriyle. Beşiktaş'a bakalım. Kiraladığı oyuncular var mı? Evet. Rosier sağ ve sol bek. Gördüğünüz üzere tüm herkes var takımda. Trabzonspor, Plase, FOB, Jenny, Becker. Yani Trabzon'da da hiçbir eksik yok. Galatasaray'a bakalım. Galatasaray, Etebo, Arda Turan, Fatih Öztürk, Fernando Muslera'nın da sakatlığını da güncellemişler. Yani her şey güncel bir şekilde var bu yamada. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.